Herkese selamlar dostlar. Rusya-Ukrayna savaşı 3. yılını geride bırakırken Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ABD'den aldığı bir yanıtla yıkıldı. ABD'nin NATO daimi temsilcisi Smith, vaziyetin Ukrayna'nın NATO'ya davet edilmesine uygun olmadığını açıkladı ve NATO'nun Ukrayna'yı yakın gelecekte de ittifaka davet etmeyeceğini söyledi. Zelenski, zafer planı çerçevesinde önce ABD'ye gitmiş ve beklediği desteği bulamadığı için ümitlerini Avrupa'ya saklamış, sonrasında da Fransa ve Almanya'dan da yine hayal kırıklıklarıyla ayrılmıştı. Özellikle Almanya Şansölyesi Scholz, savaşın ilk yıllarında yolladığı askeri ve maddi yardımlar yüzünden Zelenski tarafından kurtarıcı melek gibi görülmesine rağmen son Almanya gezisinde Scholz, Zelenski'nin taleplerini reddetmiş ve askeri yardımları sonlandırma kararı almıştı. Bütün bunların üzerine bugün de Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen NATO yanıtı Zelenski'nin en karanlık döneminin başlangıcı oldu. ABD'nin NATO daimi temsilcisi Smith, Ukrayna'nın zamanlama konusunda tartışmak yerine NATO'nun kendisini ittifaka kabul etme niyetini açıklamasıyla yetinmesi gerektiğini söyledi. Yani kısaca Amerika Birleşik Devletleri diyor ki Ukrayna'yı NATO'ya kabul etme niyetimizi açıkladık. Bu size yetmez mi? Şimdi almayacağız, buna niyetimiz yok. İleride zaten almamız pek olası değil ama siz yine de talimatlarımızı yerine getirmeye devam edin. Belki ileride sizi alabiliriz, yeter ki uslu olun. Dostlar, Ukrayna hiçbir zaman ne NATO'ya ne de Avrupa Birliği'ne alınmayacak ki zaten ikisinin de geleceği şüpheli ve karanlık. Ama Ukrayna bugüne kadar Batı'nın istediği şekilde Ukrayna'nın NATO'ya ve Avrupa Birliği'ne alınacağı hayaliyle Rusya'ya karşı bir vassal olarak savaştı. Savaşın başında 37,6 milyon olan nüfusu şu an 29 milyona gerilemiş durumda. Ekonomisinin de ne durumda olduğundan bahsetmek bile istemiyorum. Yurt dışına göçler ve savaşta kaybedilenlerle beraber Ukrayna resmi olarak 8,6 milyon insanını kaybetti. Yurt dışına gidenlerin çok büyük çoğunluğu da geriye dönmeyeceğini beyan ediyor. Ukrayna bu savaşla birlikte sadece nüfus değil, Kırım ve Donbas'ı, yani ülkenin neredeyse 1/3'ünü de kaybetmiş oldu. Takviye edilmiş ve lojistik sorunu olmayan Donbas'ta ilerlemesine devam eden Rus ordusu karşısında artık savaşacak asker bulmakta zorlanan Ukrayna çekilmeye ve yeni toprak kayıpları yaşamaya da devam ediyor. Ayrıca Rus ordusunun Ukrayna'nın enerji altyapısını sürekli vurması yüzünden de eğer bir barış antlaşması olmazsa NATO Genel Sekreterinin de vurguladığı gibi bu kış Ukrayna'nın en karanlık kışı olacak. İzlediğiniz için teşekkürler.